Ancak güneş gözlüğünü taktığınızda arkadaşlar gözlerinizin önüne sanki bir bant çekiyorsunuz. İçeriye giren güneş ışığını azaltıyorsunuz ve böylece o enerji bedeninize yayılamıyor, bedeninizde gezemiyor ve hormonlarınızı tetikleyemiyor. E, çünkü bedenimizdeki hormon sistemleri arkadaşlar bir saate göre çalışır, beden saatine göre çalışır. Siz beden saatinizi aslında bozmuş oluyorsunuz, ayarlarını kurcalamış oluyorsunuz. E, ışığa maruz kalması gereken saat diliminde siz bedeninizi karanlıkta tutmuş oluyorsunuz, ışığı kapatmış oluyorsunuz ve bu da tüm beden sağlığınızı çok olumsuz etkiliyor. Çok zorunda kaldığınız zamanlarda güneş ışığının çok yoğun olduğu ve gözünüzün çok rahatsız olduğu, dışarıda olduğunuz öğlen vakti zamanlarda tabii ki takabilirsiniz. Ancak gün içerisinde gölgede bile otururken güneş gözlüğü taktığınızda veya kışın zaten güneş çok sert olmadığında, çok güçlü olmadığında güneş gözlüğü taktığınızda bedeninizin tüm ayarlarıyla oynamış oluyorsunuz ve tüm sistemleri olumsuz yönde etkilemiş oluyorsunuz. Mutluluk hormonu salgınız azalıyor, melatonin salgınız artıyor, yani uyku moduna geçmek istiyor bedeniniz. Bu yüzden gün içerisinde enerjiniz çok düşüyor. Sindirim sisteminiz o sinyali alamadığı için yeterince çalışmıyor. Yemek yiyorsunuz gün içerisinde sürekli ancak bunlar, e, yeterince enerji çekmediği için sistem, e, düşük modda çalıştığı için, e, sindirim sisteminiz sindirilemiyor ve, e, aslında bedeninizde birçok sorun bu şekilde ortaya çıkmaya başlıyor.